Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz YouTube'da canlı yayında U C ödüllü Custom Room maçları yapıyoruz. Artık bu maçlar bittikten sonra sizlerle beraber oynadığımız maçları YouTube'a atıyoruz arkadaşlar. Kardeşim senden tek ricam YouTube'a gel. Canlı tüm bildirimlerini aç. Ee, canlı yayında U C ödüllü Custom Room maçlarımıza katıl ve sonra gel benimle oyna ve bunu YouTube'dan izle. Eğer bu olay, yani bu konsept mi diyeyim, bu fikir, bu düşünce eğer sen de güzel diyorsan lütfen bu videoya like atmayı unutma. Yani bu videoya gerçekten beş, yirmi dört saatte beş yüz like'ı geçerse arkadaşlar bundan sonra YouTube'a zaten arkadaşlar tüm bildirimleri açın. Canlı yayın açtığımda gelin U C ödüllü Custom Room maçlarımıza katılın ve sonra gelin işte arkadaş arkadaş beraber oynayalım. Herkes ekip maçı istiyor. Benim ekibim yok. Varsa da sizsiniz arkadaşlar. Gelin beraber oynayalım. Bunu da YouTube'a atalım.
Boy, shut she don't rock them G things.
Görmedim kanka da şu militariyi bir alalım. Ondan sonra konuşuruz zaten rahat rahat. Gidesiye kadar.
Mip bozuk mu ne yazmış?
Aynen mikrofon bozuk yazdığını ben de gördüm de başka bir şey yazdıysa görmedim. Ulan silah ver.
Abi ben evin içindeyim.
Silah. Kanka şu tarafa adamlar düştü.
Abi sen beni unuttun mu yazmış.
Enemies ahead!
Abi ben beni evin içine attı.
Ne kanka? Emirhan? Ya.
Abi sen beni unuttun mu yazmış.
Kanka unutmayla alakası yok. Oyundaki nickin farklı sandım. Başkasını mı aldık acaba diye.
Ha fişek attılar.
Oh adam geldi.
Öldü abi.
Arbeleti attım bir tane.
Şu diğer eve dalalım ya. Silah yok. Kanka şu eve
Abi sesi atayım mı?
Enemies ahead!
dalmamız lazım. Şu eve dalmamız lazım. Ve adam var yani bu evde. Aha U M P buldum.
Ben gel.
Gel kanka diğer eve.
Ya ikinci katta ya da çatıda.
Üst katta ya. Çatıda mı lan adam? O işaret fişeği bulmuş ha.
At.
İşaret. Ben sana.
Bu işaret şeyini atan herhalde.
Bu yan binada herhalde. Yan binada. Bu binadalar. Bu binadalar. Bu binadalar.
Gel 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 kanka. Oğlum hiçbir şey yokmuş ki bunlarda da ya.
Öldü mü abi?
Oy M dört aldım kanka. U M P attım, silah olmayan varsa. Şimdi ben aha. E ya gelmiş pompalıyla bizi rushlıyor ya. Şu taraf, şu taraftar adam düşmüştü kanka. Bu arada sizden biraz uzaklaştım. Şu taraflar adam düşmüştü ama sonradan C'ye mi geldiler yoksa oynamaya devam ettiler orada bilmiyorum.
Geldim abi.
Bakacağız şimdi. Enes, Enes cover'a gel Enes.
Aa üç
Enes cover'a gel, bitirmesin seni. Nerede? İnfon var mı? Nereden vurduğunu gördün mü adamın?
Marked a location.
Ya.
Burada abi hemen önümde. Aldım.
Ah be ya. Yetişemedik ki Enes'e. Hay Allah'ım ya.
Enes'i arkaladı galiba abi.
Ses var. Enes öldüyse ben de ölümüne dalarım kanka.
Dışarıda galiba.
Canı bir. Hadi gidelim kanka. Militeri bitti. Ah be Enes'im ya. Hadi devam. Dal direkt kanka, sür kafamıza göre. Oynayalım. Dal bakalım Pochinki'ye ne olacak. Ses aldım.
Enemies ahead!
Sal sağda kanka. Olur, fark etmez. Hiç fark etmez. Yakınımız var mı? Yakınımız yok herhalde. Karşısı vardı.
Abi sis bombası var mı?
Kanka tabut al. Emirhan al. Emirhan nerede? Bir dakika. E- Yok kanka vallahi yok.
Abi sis bombası var mı karşıda?
Bekle. Bekle. Ah!
Adam fena sıkıyor.
Lan!
Abi ben çok canım çok az.
Kanka geç, Emirhan'ı kaldır.
Tuttum abi.
Eyvallah kanka. Yetişti arkadaşımızı kurtararak hemen. Ben oynuyorum kanka. Siz kalkın gelin, tamam mı?
I need consumables.
Allah vay bug'ına ya. Ya bak vakti mi şimdi?
Abi kit bir şey var mı?
Kanka ben burada iki kişi baymıştım. Biri burada. Tamam. Diğeri nerede? Kit var kanka, gel gel. Şu, şu adamları bir temizleyelim.
Geldim abi.
Kit dolu. Lootlarda bile kit dolu. Aha ses aldım, bekle. Bak karşı binada sanırım.
Ben loot yapamadım.
Arkamızdan da aldım ses. Bak bayılttım adamı, kaldırmışlar. Devamı var. Bu değil. Bu bot, bu değil.
Geliyor abi. Bu botmuş. Arabaya bindi.
Lan oğlum.
Abi bir can basmadılar.
Solu var.
Düşman görüldü.
Tamam, elinize sağlık kanka.
Nereye saklandı ya bunlar?
Bilmiyorum ki kardeşim.
Alan dışıyız.
Abi bunlar alanın ortasına doğru gitmişler ya.
Büyük ihtimal tepeden bakarlar şimdi bunlar bize, haberiniz olsun.
Alanda bir ev yok ya.
Tepeden bakabilirler.
Abi bakıyorum da görmüyorum kimseyi. Ha bunlar büyük ihtimalle rank kasıyor zaten.
Ya çok sıktılar beni, hadi. Ya ölün ya öldürün arkadaş, bu kadar dert etmeyin ya.
Abi bombayla intihar edesim geldi ya.
Vallahi billahi.
Bunlar insana oyunu bıraktırır.
Çok uzak oynamayın kanka birbirinize.
Bunlar çünkü üçü birlikte pusan bir takım yani belli. Bunlar geziyor olsaydı bizim silah sesimizden falan onca silah sesi falan sıktık. İlla ki denk gelirlerdi, rushlarlardı, bir şey yaparlardı.
Aynen abi.
İlla ki pusan bir ekip yani. Şu evlerde de olabilirler. Şuradaki.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Evler alan dışı değil, alan dışı. Bunlar hep alana oynar.
Abi bunların takım olduğu kesin yani değil mi?
Hı?
Bunlar kesinlikle takım ya.
Bence de Emirhan'ım ya.
Aynen.
Yani şu ana kadar birbirlerini vurmaları lazımdı.
Hepsi de yere yatmış. Bir de.
Kasmaya başladı benim bilgisayara. Aha gördüm.
Enemies ahead!
Oh be. Şurada.
Enemies ahead!
Yedi bir tane.
Son bir.
Oo. Beni baydı.
Bir daha bakarsa ölecek kanka.
Emirhan. Eline sağlık abi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Canlı yayında bizlerle beraber oynamak isterseniz buyurun gelin. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takımda on altı, altı daha yirmi beş, üç daha yirmi sekiz. Bence güzel. Elinize kolunuza sağlık. Görüşürüz arkadaşlar.